Olanları gizlice kayıt mı ettiniz? İnanamıyorum size. Rating uğruna masum bir çocuğun hayatını tehlikeye attığınızın farkında değil misiniz?
Sanki adamı yakalamış gibi konuşuyorsunuz başkomiserim.
Lütfen terbiyesizlik yapmayın.
Aldıralım mı merkeze?
Gerek yok Selim. Bir de oradan reyting malzemesi çıkarır kendine. Seyhan Hanım, sizi son kez uyarıyorum. Hareketlerinize dikkat edin. Yoksa karışmam.
Tehdit mi ediyorsunuz beni?
Nasıl istiyorsanız öyle algılayın. Şu anda tek düşündüğüm Ali'nin sağlığı.
Parayı aldıklarına göre belki bırakırlar çocuğu.
Bilemiyorum Selim. Ama işimizi şansa bırakamayız.
Burada ayakkabı izleri var. Biri oldukça küçük.
Adamı elimizden kaçırmış olmasaydık şimdi böyle deli gibi kiril miril uğraşıyor olmazdık.
Nur'un akrabalarına bakıyorsun değil mi?
Kadın Kastamonuluymuş. Bir abisi var. O da Kastamonu'da yaşıyormuş.
Özcan, Dürüye. Her ikisinin de ailesi doğulu.
Ya belki Kazakistan'dan falan göç etmiştir bunlar.
Komşuların listesi sende mi?
Var. Bakıyorum. Buldum. Bilal Yıldız. Ali'nin kapı komşusuymuş. Adam Bulgaristan'da.
Gidiyoruz.
İnşallah çocuğa bir şey yapmamıştır.
Bilal Yıldız'ı evinde paralarla birlikte yakalayan Başkomiser Orhan ve Komiser Selim, Bilal Yıldız'ı hemen sorguya aldı. Bilal Yıldız, otuz altı yaşında.
Ali nerede?
Bilmiyorum komiserim.
Nasıl bilmiyorsun lan? Fidye istemeyi biliyorsun ama.
Ben Özcanların televizyona çıktığını görünce belki durumdan yararlanabilirim diye düşündüm.
Ali'nin atletini nereden buldun?
Olaydan sonra yardıma ihtiyaçları var mı gibisinden Özcanlara gittim. Bir ara tuvalet ihtiyacı için çıktım. Kirli çamaşırların içinde gördüm. Kontamine olmasın diye de poşete koydum.
Nereden biliyorsun sen kontamineyi?
Ben Sofya'da endüstri mühendisliği okudum komiserim. Sonra bir hayal, kalktım Türkiye'ye geldim. Ama olmadı. İşler istediğim gibi gitmedi. O mühendislik diplomasıyla anca belediyede işçi olabildim. Kanalizasyon idaresine verdiler beni.
Şimdi anlaşılıyor o planı nasıl yaptın. Yerin altını iyi biliyorsun değil mi?
Biliyorum komiserim. Kimsenin canı yanmayacaktı. Özcanların parası falan yoktu. Programı yapanların parayı ödeyeceğinden emindim. Öyle kaynayıp gidecekti.
Neredeyse paçayı sıyıracaktın. Tabii Kiril harfleri seni ele vermeseydi.
Evet. Evet sevgili seyirciler. Bugün yine aklımız Minik Ali'de. Kaybolmasının üzerinden tam dört gün geçti. Elimize ulaşan son bilgiler oldukça şaşırtıcı. Siz de çok şaşıracaksınız. Acaba Minik Ali fidye için mi kaçırıldı?
Allah Allah. Hiç utanması yok bu kadının ya.
Stüdyoda sürpriz konuklarımız var. Minik Ali'nin komşuları bugün aramızda. Ama önce kısa bir reklam arası.
Al işte bir tane daha. Hayatları reklam olmuş bunların ya.
Orhan, bizim çocuklar Ali'nin annesinin tarif ettiği eşkale uyan birini yakalayıp merkeze getirmişler.
Nerede bulmuşlar adamı?
Nurhan'ın evinde, abisiymiş.
Selim, hallet şu adamı.
Başla.
Erdinç Yaman, otuz beş yaşında, Nuran'ın ağabeyi.
Ali nerede?
Ya herkes aynı soruyor. Ne bileyim ben?
Kes lan ukalalığı. Siz kaçırmadınız bu çocuğu.
Komiserim, iki gün önce geldim ben Kastamonu'dan.
Bana bak. O çocuğun başına bir şey geldiyse ayıklarım seni. Onun için şimdi ne biliyorsan anlat.
Dedim ya komiserim, benim bir şey bildiğim yok. Nuran'ın sesi telefonda çok kötü geliyordu. Ben de kalktım geldim.
Bana bak, eli kulağında. Seni nasıl bulduysak Ali'yi de öyle bulacağız. Kaçarı yok. Onun için anlat. Nereye sakladınız çocuğu?
Ne saklaması komiserim?
Öldürdünüz mü lan yoksa?
Çıldıracağım ya. Ne öldürmesi? Ne anlatıyorum ben size deminden beri?
Masumsun yani.
Ha şunu bileydin komiserim.
Yok. İçeri aldığımız her adam gibi bu da aynı terane. Masumum da masumum.
Bir gariplik var ama adamın eşkali Düren'in tarifine çok benziyor. Gel Zeynep. İyi haber var mı?
Var başkomiserim.
Komşulardan birinin bahçesinde bulunan kan Ali'ye ait.
Hangi komşu?
Aktan Tezer. Hatırlıyor musun, görüntüleri seyrederken görgü tanıklarının arasındaydı. Kahveden çıkarken gördüm diye kaçıran adamı tarif ediyordu.
Aa evet ya, tamam.
Şu Ali'nin sünnet düğünü videosunda da vardı galiba.
Evet başkomiserim.
Bu herifte bir iş var başkomiserim.
Selim, alalım şu adamı.
Tamam başla.
Haberi alan komiser Selim hemen Aktan Tezer'in evine gitti. Ancak gittiği yerde cesetle karşılaşan komiser Selim, olay yeri inceleme ekibiyle incelemeye başladılar.
Silahı bulabildiniz mi?
Hayır komiserim.
Kurşunun vücuttaki trajesine, çıkan merminin konumuna, ayrıca adamın vücudundaki ve yerdeki kan lekelerine bakacak olursak, öldürülmeden önce diz çökmüş olduğunu söyleyebilirim Selim.
Peki başka herhangi bir darp izi var mı?
Hayır Selim, yok. Belki de o sırada yerde yalvarıyordu.
Ölüm saati?
Altı yedi saat önce diyebilirim.